Avşin, sen kimi ispiyonlamak istersin?
Kendimi ve arkadaşlarımı ispiyonlayacağım.
Ne yaptınız?
Eski bir erkek arkadaşım vardı.
Evet, yaşıyor mu şu an?
Bilmiyorum. <laughs> Yaşıyordur herhalde. Eski bir erkek arkadaşım vardı. Bize yalan söylediğini fark ettik. Aslında benim en yakın arkadaşımın en yakın arkadaşıydı. Benim kendi kız yakın arkadaşımın da sevgilisi var. Hep beraber tanıştık dörtlü olarak. Sonrasında bu benim eski erkek arkadaşım Melis'le benim arkamdan iş çevirmeye başladı. Ona gidip farklı bir şey söylüyordu, bana gelip farklı bir şey söylüyordu ve bizim yakın arkadaş olduğumuzu biliyordu. Sonrasında Melis bana bunları anlatıyor. Ben ondan aldıklarımı Melis'e anlatıyorum. Erkek arkadaşı işin içerisine girdi, Melis'in erkek arkadaşı. Hepimiz birbirimizden haberdarız. Ama benim eski erkek arkadaşım bunların hiçbirinden haberdar değil. Ve herkese ayrı şeyler söylüyor, Melis'in erkek arkadaşı dahil. Biz bunu bir oyuna getirdik. Hepimiz ona farklı şeyler söyledik. En son yanından ayrılırken gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun şu an dedim. Yalan mı söylüyorum, ciddi olamazsın, bunu mu söyledin gerçekten dedi ve gitti. Selam söylüyorum buradan. Her şeyi zaten biz yaptık.
Yeni sevgilin ne diyecek peki buna?
Benim sevgilim yok.
Sen yılan.